Enflasyonu azaltacağız diyorlar ama içerisinde programın bir çelişki var. Neden? 2023'te dolar kuru 25 lira, enflasyon %65. Bu sene durum böyle biliyorsun. Dolar kuru aşağı yukarı 25 lira, enflasyon %65. Programda diyor ki 2026'da dolar kuru 48 lira olacak, enflasyon %8,5 olacak. Böylesine ithalata bağımlı bir ekonomide siz dolar kurunu iki misli arttırırken aynı anda enflasyon 8'de birine düşer mi Allah aşkına? Düşmez. Türkiye'de ürettiğin, yerli üretim dediğin, Türk malı dediğin ürünü üretmekte kullandığın ham maddenin, malzemenin %80'ini dışarıdan ithal ediyorsun. Dolarla alıyorsun. Dolar 25'ten 48'e çıkacak. Enflasyon %65'ten %8,5'a düşecek. Bu da elbette ki mümkün olmayan bir durumdur. Ayrıca burada üzücü bir taraf, kur korumalı mevduata 100 milyar dolardan fazla para ödenmesine rağmen kurlardaki patlama devam edecek diyor. 2026'da dolar 48 lira olacak diyor orta vadeli program. Dış ticaret açığı almış başını gidiyor. Türkiye ekonomisinin en önemli temel problemi olan dış ticaret açığı, yani ithalatın ihracata attığı fark. 2024 ve 25'te yaklaşık 105 milyar dolar seviyesinde olan dış ticaret açığı 2026'da 112 milyar dolar seviyesine çıkacak. Dış ticaret açığını ve cari açığı azaltacağım diye herhangi bir hedef de yok maalesef. Tam tersine 105 milyar dolarlık bir canavar olan dış ticaret açığını 2026'da azaltmak bir yana 112 milyar dolara çıkartacağım diyor. Yine merkezi yönetim bütçesinin katlanarak arttığını, merkezi yönetimde herhangi bir tasarrufun, harcamalardan kısıntının olmadığını, asıl olarak yükün vergiyle, zamla maalesef millete yüklendiğini gösteren bir orta vadeli program. Uzun lafın kısası özetle önümüzdeki 3 senede borçlanma, yüksek borç faizi, vergi artışı ve devlet varlıklarının satışı, yani borç, faiz, zam, vergi ekonomisine devam edileceği ifade ediliyor.